Ben Kışla Mahalle Muhtarı Adem Kaya. Ulaşım sorunumuz yaklaşık 40 yıldan beri ulaşım sorunumuz var. Bizim de Öntürk Başkanımıza müracaatımız sonucunda çok şükür bu ulaşım sorunumuz çözülmüş oldu. Karahüseyinli Kooperatifi artık mahallemize giriyor. Yarım saatte bir hizmet vermeye başladılar. Vatandaş mağdurdu. Çok iyi oldu, çok güzel oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere Mehmet Öntürk ve çalışan bütün birim amirlerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendilerinden.
Ben Günyazı Mahalle Muhtarı İzzeddin Avcı. 6 Şubat depremden dolayı bizim mahallede ulaşım kapanmıştı. Hiçbir aracımız, hiçbir minibüsümüz çalışmaz oldu. Şu anda sağ olsun başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk ve Ulaşım Daire Başkanı da olmak üzere onlardan Allah razı olsun. Bugünden itibaren ulaşımımız tam sistemli olarak faaliyete geçmiş olmaktadır. Her yarım saatte ulaşım var, sağ olsunlar. Şahsım ve mahallem adına çok çok teşekkür ediyorum.
Ben Alazi Mahalle Muhtarı Tevfik Demirbilek. Depremden sonra ulaşımda sıkıntı yaşamaya başlamıştık. Alazi Mahallesi ve Üzgedik mahalleleri ulaşımda yolcularımız çok sıkıntı çekiyorlardı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Bey ve Ulaşım Dairesi Başkanı yardımlarıyla bizim şu aracı temin ettiler. Onlara çok sonsuz teşekkür ederim.
Ben Büyükoba Muhtarı Yüksel Kardeş. Allah razı olsun. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk abimiz yine bize bu dolmuşu göndermiştir köyümüze. Bundan sonra köyümüz bu dolmuşta devam edecek. Biz bunları eskiden çarşılarda görürdük, hayal bile edemezdik. Bizi hizmete doyurdu. Mehmet abimiz daha bize çok şeyler yaşatacak. Kendisine selametler olsun.